Günaydın sevgili dostlar. Ankara Kızılcahamam Belediye'mizin bu yıl ikincisini düzenlemiş olduğu balık tutma yarışmasındayız. kırk altı yarışmacı katılım sağladı. Belediye başkanımız ve kaymakamımızın olta atışıyla start verildi. Güzel bir etkinlik. Aileleriyle katılanlar da var. İlk üçe girenlere değişik hediyelerimiz var. Yemek ikramları, çay ikramları. Birlik beraberlik içerisinde geçen bir gün olacak inşallah.
Buraya gelince aklıma geldi adam basacağım. Gel bu tarafa. Yok az ileride.
Evet, protokol heyeti. Rast gelsin diyoruz.